Herkese selam arkadaşlar. Bugün Atahan'la çok güzel bir deney hazırladık sizler için. Atahan. Şimdi deneyine bakabilir miyim? Vay canına. Atahan, bunların ismi ne? Çok güzel.
Soracağım.
Solucan, tırtıl. Evet. Çok güzel yapmışsın. Arkadaşlar e, size çekim yapmadan önce biz bir önden hazırlık yaptık.
Bu dede soracak. Bu anne soracak.
Evet.
Bu erkek soracak.
Evet.
Bu anne.
Renklere bak, renklere bakın.
O bu sen. Bu da ben.
Renklerde <laughs> öyle mi? Aile aile tırtıl yaptı Atahan. Anne, baba, kardeş, abi öyle yaptı. Renkleri de mavi, sarı, pembe.
Bu benim babam. Bu da bu da benim annem.
<laughs>
Bu da ben.
Evet.
Bu da o.
Emojili olmuş yani tırtırlarımız.
Bu da bu da bu kardeş.
Burada bir tane e, doldurduk arkadaşlar kovaya suyumuzu.
Atabilir miyim?
Şimdi Atahan e, başla dediğimde başlayacak ve tek tek tırtırları içine atacak ve tırtırlar kendi suya girdiği için büyüyecek arkadaşlar ve renk renk olacak.
Anne atayım mı?
Evet, atabilirsin şimdi Atahan. Yavaş yavaş bakalım, bekle. Vay canına, çok güzel Atahan.
Wow!
Çok güzel büyüdü. Sarı rengimiz büyüdü arkadaşlar. Şimdi diğer renklerimize geçiyoruz.
Bu ben.
O sen misin bakayım? <laughs> Hangi renksin bakalım? Mavi. Mavi olmuş arkadaşlar Atahan. Yavaş at. Oo, çok güzel. Bakar mısınız? Suyun içinden kocaman oluyorlar Atahan.
Bu ba bu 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 popoyla.
Kim o? Tamam, onu da koy. O da turuncu renk. Bakar mısınız? O da kocaman büyüdü.
Bu bu sen.
Pembe olan benmişim arkadaşlar. Atahan biraz böyle şu şuralara at.
Sen de suya at. Bu sen de suya alıyor.
Atahan beni suya attı arkadaşlar. Oo, süper oldu Atahan.
Şimdi bu baba, bu baba.
Pes pembe. Babalarını mı atacaksın şimdi? Atahan babasını şimdi suya atıyor. Tırt.
Bu da benim ba bu da benim babam.
<gasps> Gördün mü? Çok. Evet, mor ve yeşil rengi de attı arkadaşlar Atahan.
Bir, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bakalım mı Atahan? Atahan çok güzel oldu. Arkadaşlar siz de bu deneyi yapmak isterseniz anne ve babalarınızdan destek alın.